Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Allah Celle Celaluhu bize dünya dolusu nimet vermişken sanki hiçbir şey vermemiş gibi hareket ediyoruz. Yiyip içip yatıyoruz sadece. Aman dikkat edelim. Yoksa ahirette bu vurdum duymazlığımızın hesabını veremeyiz kardeşlerim. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Kalp, gaflet kirleriyle dolduğu ve nefes alamaz hale geldiği vakit, gafleti oradan atmamız gerekir. Bunun için de zikir süpürgesini kullanacağız. Allah'ı ne kadar çok zikredersek, kalbimizi gaflet kirlerinden o kadar fazla temizlemiş oluruz. Temizlenen kalpte ise Nuri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görünür. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Müslüman birbirini çekiştirmez, birbirinin ardından konuşmaz, birbirinin hakkını yemez, hakkına girmez. Ne yapar peki? Birbirini koruyup kollamaya çalışır, dualar eder, başkalarının kardeşleri hakkında yaptığı çekiştirmeleri de, gıybeti de dinlemez. Ya susturur ya da oradan uzaklaşır. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Allah Allah diye zikreden, ona dayanan, ona güvenen, ona bağlanan kişi hiçbir zaman mahrum olmaz, yolda kalmaz, darda kalmaz, zorda kalmaz kardeşim. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Biz farkına varamasak da sular Allah Allah diye akar, yağmur Allah Allah diye yağar, kuşlar Allah Allah diye uçar, yerler Allah Allah diye eser, güneş Allah Allah diye doğup batar, gece ve gündüz ardı ardına Allah Allah diye akıp gider. Ot ve çiçekler, yaprak ve dallar Allah Allah diye titreşir.
Kainatta her şey Allah Allah derken insan nefsim de nefsim diyor. Hayıf bize, yazık bize, vah bize. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Öncelikle aranızda selamı yayın ki birbirinizle iletişim halinde olasınız. Oturun, sohbetleşin, dertleşin, sıkıntılarınızı konuşun, hizmetlerinizi konuşun, muhabbetinizi konuşun. Allah yolunda daha güzel hizmeti nasıl yapabilirsiniz, bunu konuşun. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Dünyaya çalıştığımız sürenin 1/3'ünü ahiret için çalışmış olsaydık, kuşlar gibi göklerde uçar, yerde gezerken cennet ve cehennemi görür, meleklerle selamlaşırdık. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Ahirete varmadan dünyayı terk et. Kabre varmadan kabrini imar et. Rabbinle buluşmadan Rabbini razı et. Bu üç şeyi yapabilirsen kurtuluşa erersin. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Allah bir kuluna hidayet nasip ettiği zaman ona katında gizli olan ilmi, ledünni ilmini verir. Bu ilimle birlikte o kişinin kalbine ilahi hikmetler dolmaya başlar. Mesut Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Delikanlı arıyoruz kardeşlerim, delikanlı. Nefsine dur diyecek delikanlı. Biz İhram Radyo'yuz. İhvanın muhabbethanesi Sultanımız Mesut Efendimizin gür sesiyiz, gür sesiyiz, gür sesiyiz, gür sesiyiz.